Merhabalar, World My Route kanalına hoş geldiniz. Bugün Aksaray'a bağlı Helvadere Göleti'ndeyiz. Burayı sizlere tanıtmak istedim. Güzel bir mesire alanı olduğunu düşünüyorum. Gördüğünüz gibi Hasan Dağı eteklerinde yer alıyor Helvadere Göleti. Şöyle biraz bakalım. Çok güzel bir piknik alanı var. Bugün de hava serin olduğu için sanırım bomboş.
Hadi kalkalım.
Artık Kasım ayına girdik.
Hadi sen de kalk. Evet, ellerimizi öyle yap.
Şu şekilde piknik alanları var. Bir önceki geldiğimizde 5 lira giriş ücreti ödemiştik ancak bugün görevliler bizden herhangi bir ücret de talep etmediler. Belki kimse olmadığı içindir, bilmiyorum. Hasan Dağı buradan bütün ihtişamıyla görünüyor gördüğünüz gibi. Çok güzel bir manzara. Helvadere'ye ilk girdiğiniz zaman sebze meyve satan teyzeler, amcalar da var girişte. Oradan alışveriş de yapabilirsiniz. Yine Helvadere'nin hemen girişinde alabalık pişirip, yani alabalık pişiren restoranlar da var. Çocuğunuz varsa yine parkta oynayabilir. Park da var. Mangal yapabilirsiniz ya da biz örneğin kahvaltı getirip kahvaltı yaptık. Ya da kumanyalarınızı getirebilirsiniz. Artık size kalmış. Bizim haricimizde birileri daha geldi.
Keçi.
Keçileri görüyorsunuz. Biz de yolda yürürken karşılaştık. Bir tanesi şurada ağaca tırmanıyor gibi.
Helvadere'nin tam başındayız şu an. Bir de bu açıdan sizlere göstermek istedim. Buradan da manzara harika. Videomuzu beğenir, kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Hoşça kalın.